Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam şerbet çeken, pastanedekileri aratmayan enfes bir şekerpare tarifi vereceğim. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. Çünkü şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. 3 su bardağı şekeri tencereme aldım. Üzerine 3 su bardağı su ilave ediyorum. Daha sonra birkaç damla limon sıkarak şerbetimi kaynamaya bırakacağım. Şerbetimiz kaynadıktan 1-2 dakika sonra altını kapatacağız. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Hamurumuzun yapım aşamasına geçelim. 125 gram margarin veya tereyağı, 2 yumurta kullandım. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. 1 çay bardağı pudra şekerim var. Bir paket vanilin kullandım ve 2,5 çorba kaşığı da irmik kullanacağım. Malzemelerimi karıştırıyorum. Evet, unumu ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullandım ve bir paket kabartma tozu kullandım. Bu ölçü sizin yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre muhtemel olarak değişim gösterecektir. Onun için unu kontrollü bir şekilde kullanın. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu güzelce yoğurduk, toparladık. Evet, şimdi şekil vereceğiz. Şöyle elimizle ilk önce yuvarlıyoruz. Daha sonra iki parmağımızla bastırıp şekil veriyoruz. Bu şekilde bütün hamurumu hazırlıyorum. Evet, ben hamurumu hazırladım. Tatlılarımı. Üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz.
Evet, son olarak da çatalla şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi tatlılarım çok güzel bir şekilde pişti. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk bir şekilde buluşturuyoruz. Bu arada benim tatlım 45 dakikada, yaklaşık 200 derecede 45 dakikada pişti. Tabii bu sizin fırınınızın pişirme derecesine göre değişim gösterecektir muhtemelen. Bu arada bütün şerbeti çekiyor. Kullanmış olduğumuz 3 su bardağı su ve 3 su bardağı şeker tam denk geliyor. Ben şöyle şerbetini koyduktan sonra üzerini bir tepsiyle kapattım ve şerbetini çekmesini sağladım. Zaten hemen çekiyor. Son olarak da üzerine fıstıkla süsledim. Evet, şimdi doku testine geçelim. Burada tatlım sıcaktı. 5-10 dakika kadar durduktan sonra bütün şerbetini çekti. Bakın şöyle çatalı zaten değdirdiğiniz gibi dağılıyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.